Arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Son zamanlarda e, aktif kullanmaya başladığı için sosyal medya hayranları çok seviniyor. Başarılı, başarılı oyuncu her paylaştığı fotoğrafla hayranlarının e, beğeni yağmura tutuyor onu. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.